Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Osmanlı serisine devam ediyoruz. 3. bölümündeyiz. En son Anadolu'yu almıştık. Ve buradan vay, bunları yaparsak bizim core ilimiz olacak bunların hepsi. Ama şu an hiçbiri bizim core ilimiz değil. 1 milyon core olmayan il var. O yüzden tek tek bunları yapacağız. Hazinemiz de iyi artıyor. Peki bu ne? Bilmiyorum. Siz de aşağıdan abone olup like atarak bu seriye destek çıkabilirsiniz ya da başka seri istiyorsanız onu da yazın. Şimdi buradan ilk önce en çok nüfuslu olan, neyse yukarıdan başlayarak aşağı ineriz. İlk önce Kayseri'yi core yapalım. Bu kadar askerimiz vardı. En son Anadolu'yu aldık. Ve Anadolu Selçuklu diye bir şey bunu yapalım bir de. Selçuk İmparatorluğunu kurmak için Bizans'tan da toprak almak gerekiyormuş. Kilikya ve Bizans'ın toprakları lazım. Bizanslardan güçlüyüz bu arada. Ama manpower'ımız yok işte. İlk önce içimize almamız lazım diğer şehirleri. O yüzden bunları şöyle yayalım. Bekletelim böyle hazırda. Ekonomi iyi gidiyor. Biz en son yatırımları normal yapmışız. Tamam, gelirimiz güzel hala. Bankaya para koyarsam sanırım artıyordu kendi başına. Deneyelim bir. 100 koydum. Aynen, o faiz de kendi başına artıyor. Sonra onu çekebiliyoruz böyle. Bu arada kılıç geliştirmemiz geldi. Yeni kılıç üretiyoruz artık. Osmanoğulları yeni kılıç kullanacak. Bir de fabrika yapmaya devam edelim. Askeri fabrika. Sonra mızrak. Bakalım bu mızrakla bunun farkı ne? Atağı daha mı fazla acaba? Hayır. Neyi farklı? Hard atağı aşırı fazla buna göre. Bir saniye, tüfek de üretebiliyoruz. Bunu barutu araştıralım. Buraya gitmişiz en son. Buraya gidersek ne oluyor? Sol aşağıdan gidersek 10.000 manpower geliyor hepsinden. Oradan gitmeyelim şimdi. Buradan gidelim, gelen para artıyor. Kilikyalılara Justify atabiliriz bu arada. Sadece Justify. Şu an saldırmayacağım. O toprak bize kesin lazım gibi. Aa, bunu niye yapmadık biz? Şimdi bu ikisi savaşıyordu ara sıra, şu an savaşmıyor. Altın Orda ile Kırım hala savaşıyor. Aa, 200 daha geldi. Şuna devam edelim. Sivas'ı yapalım bu sefer de. Nüfusumuzun artması lazım arkadaşlar. Böyle hepsini nasyonalize etmemiz lazım. Yoksa zor. Burada kötü olan bir şey var mı diye bakıyorum. Çünkü parayı azaltan ya da iş karışıklık çıkartan bir şeyler olabiliyor. Geçen bölüm Nick'ten bir yaşadık. Buna devam edelim. Gelen para artması lazım şu an. Fabrikayı zaten biz aşırı hızlı yapıyoruz. Hani kılıç günde 120 kılıç üretiyoruz. Daha ne olsun? Biz şöyle fabrika üretimini hızlandıracak şeyleri yapalım. Bir de kaynak lazımmış. Demiri fazladan alalım. Sonradan da az sonra lazım olacak yani. Günde 130 kılıç aşırı iyi bu arada. Önceki bölümleri izlemediyseniz bu arada sol üstteki oynatma listesinden önceki iki bölümü izleyin, öyle gelin. Savaş çıkıp duruyor. Çoğunun adını bilmiyorum ya. Bunların adını nereden bileyim ben ezbere? Aa, Bizanslılar bize ekonomik pressure falan mı uygulamış? Emin değilim. Gelirimiz neden azaldı? Ha, az önce Bizans'ın yaptığı şeydendir. Temple üretelim biraz. Askeri şey yerine yeterince kılıç üretiyoruz zaten. Bunu bırak abi. Temple üret biraz da. Gelirimiz neden artmıyor şu an? Ne oldu ki? Ha bu. Ha, bu Bizans'a dalarım bak. Böyle yapmaya devam ederse. Nüfusumuz arttı zaten bak.
Neyse biz biraz temple üretelim. Gelen para artsın. Gelen parayla orduya alacağım askeri arttırmam lazım benim. Ha, şu an artıyor gerçi. Ama neden artıyor? Artsın. Kilikyalıların kaç askeri var? Saldırabiliyorum. Şu an saldıramam. Azıcık daha asker lazım. Şu template'i değiştirebiliriz. Asker ekleyeyim. 2 tane. Tamam. 5 tane üretelim. Bunları ürettikten sonra Kilikyalılara gireriz. Kilikyalılardan sonra... Dur, bu ne zamana kadar sürüyor? 27 Şubat mı? Çok kısa ama. Gelsin şunlar, hemen eğitelim, o zaman saldırırız. Gelin abi. Sen de gel. Tamam, hepsini sınıra götürüp eğitelim şimdi. Şu sınırda eğitelim hepsini. Kilikyalıların müttefiği var mı? Yok. Oyunu bir kaydedeyim ben burada. Dur, yanlışlıkla oyun açacaktım. Ha. Tamam abi, kaydettim. 50.000 ordumuz var. Bu ne zaman bitiyor? 20 gün sonra. Sizin eğitiminiz yetişir mi? Kahramanmaraş'a girince zaten yarısı bitmiş olur. Para geliri azaldı bu arada. Temple yapmaya devam. Para geliri artıyor sadece. Bir de teknoloji olarak 1309'da tüfeği araştıracağız teknoloji olarak. Sonra ne yapalım? Bunu yapalım. 27'sinde gidiyor değil mi? 26'sında saldıracağız. 22, 25'inde, yani 24'ünde şu eğitimi iptal edeceğim. 23, 24 tamam. Kaçta bitiyordu? 27. 26. Tamam, şimdi saldıracağım. Azıcık erken geç iptal ettim ama. Şu orduyu direkt Mersin ve Adana'ya girmesini sağlayayım. İkiye bölelim onun ordusunu. Mersin'le Adana onun zaten büyük şehirleri. Hatta bunlar girsin böyle. Aa, saldırmış buradan. Vay. Hak atarız ama. Kılıcımız var. Buna gidelim. Gelirimiz arttı yine. Bir de araştırma olarak şu alttakine gidelim. Bu değil, bu değil. Bu. Hocam Kahramanmaraş'ı ben böyle girerim. Kusura bakma. Apaçık bıraktın bana Kahramanmaraş'ı. Şuna da saldıralım. Aynen, o da düştü zaten. Siz direkt alın o zaman. Kahramanmaraş'ı alırsak okeydir. Ne oluyor lan? İşte bu yüzden dedim oyunu kaydedelim diye. Olmaz böyle. Tam saldırmayacağız. İlk önce Bizanslara dalacağız. Çünkü burada bunlar doğudan geldi. Onlar da saldırdı bize. Öyle sıkıntı. Çok askerleri olmasa da Türklerle savaşa girmek istemiyorum şu an. O yüzden Konstantinopol. Ya da ben bunları direkt düşürmeye çalışsam bir daha deneyeceğim yani. Kusura bakmayın. Direkt deneyeceğim direkt. Ay, direkt deneyeceğim direkt ne ya? Bir daha deneyeceğim direkt düşürmeyi. Hani direkt Kahramanmaraş'a girmek gibi. Direkt saldırtacağım askerleri. Sen niye duruyorsun? Hadi. Bir daha deneyeceğim direkt. Dur. Ben direkt savaşa giriyor mu bu İlkanat? Ha, tamam, saniyesinde giriyormuşum. Çok direkt demiş olabilirim. Tamam hocam, bu sefer Bizans'a saldıracağız. Zaten sınır küçük. Şu iki askeri İzmir'in oraya gönderelim. Siz de şuraya. Manpower'ı kazanırız. Siz temple'ları yapmaya devam edin. Sonra bu bitince Fight with Byzantium'a gideceğim. Bulgaristan'la müttefik oluyorum çünkü. Olacağım bu arada Bulgaristan'la müttefik. İkisini aynı anda alamayacağım için diyorum. Çünkü o kadar askerim yok şu anda. Ve tehlikeli. Üretmeye devam edelim bu arada askeri. 10 tane yaparız uzun sürede. Bunu azaltalım. Bunu da azaltalım. Bunu direkt sıfırlayabiliriz. Ship üretmiyoruz zaten. Sonra bunu yapalım. Bizans savaşına var daha. O zaman azıcık devam etsin. Yok, yetişmez. Tamam, eğitimi durdurun siz, o yeter. Ya siz buradan girersiniz bence buraya. Ororo kim ya?
Üf. Hocam temple yapmaya devam. Gelen paranın artması iyi. Her ilden gelen para artıyor işte bu temple'larda. Bizim gelirimiz de artıyor. Corruption mı? Neden? Nasıl değiştiriyorduk onu? Dur. Yolsuzluk geldi. 300 para lazım onu düşürmem için ama bu da azalıyor. O zaman ne yapacağız? Bunları sıfırlayacağız abi. Para gelirini arttırmamız lazım çünkü bir şekilde. Bunu böyle yaparsam kaça düşüyoruz? Ha. İlk önce yolsuzluğu sıfırlayalım. O önemli. İlk önce yolsuzluk sıfırlanacak. Çok savaş çıkıyor şu an dünyada ama çok bizim umurumuzda değil. Bunu arttırayım azıcık. Corruption'ı hemen azaltmamız lazım. İsyan ediyorlar çünkü. Şu sağ üstteki %90 şey var ya. Bir dakika. Bunun düşük olması gerekiyormuş. Ama nasıl azaltıyoruz? %97 diyor şu an. Nasıl azaltacağım hemen bakmam lazım. Ama nasıl azaltıyoruz? Reformu nasıl yapıyoruz hocam? Buradan mı? Nasıl yapıyorduk? Azıcık daha inceleyeyim. Onu azaltmazsak ülke gidiyor. Birinci içinde lazımmış. 2000 para lazımmış. IER dediği ne? Bilmiyorum. Corruption mı yapıyor peki bunu? Yo. Hocam siz niye isyan ediyorsunuz? Vergiler düşük. Allah Allah. Stabilitemiz yüksek bu arada ama bu niye 100? İç savaş kesin çıkıyormuş bu %50'yi geçerse. Bundan falan mı? Sanırım bunu arttırmamız lazımmış. Tamam, şu an çıktı şu an iç savaş. Aynen. En azından yeter askerimiz var. Yok. Var mı? Bilmiyorum. İç savaş olmasın diye bu yukarıdaki şeyi sıfırda tutarak oraya kadar geleceğim. Orada videoya devam ederim. Aa, training camp diye bir şey varmış. Ben bunları incelemedim. Aa, bu da güzel. Aylık nüfus %5 artıyor. Altyapı bu. Ha. Altyapıyı arttırabiliriz bazı şehirlerdeki. Yüksek nüfuslu özellikle. Şunları bir yapın hocam. Bir de bunları yapalım. Dur, reformu nasıl yapıyorduk biz? 2000 şey lazımdı. Aa, bunu bir de local civilian oversight ne ya? Bunu Secret Police Force yap. İsyan artar tabii böyle. Tamam, manpower artıyor hala. İnsan gücümüz. Yeni kılıç gelmişti en son. Sonra buradan ne yapalım? Harem kuralım. Sonra bunlara gidelim. Buna gidelim. Aynen. Sonra para 200 olunca bir daha bunu yapayım. Evet. Altyapı hızlı oluyormuş. Vay vay vay. Güzel. Altyapı yapalım şöyle. Aa, bu güzel. Şunu 15'in altında tutmamız lazım. Discontent'i. Onu hiç kontrol etmediğim için öyle. Tamam, buradan aşağı ineceğiz. Bunu yapalım. Aşağıdaki lazım bir fokus. Bunu yapalım. Böyle şeyleri üretirken bunun artmamasına dikkat edecekmişim. Çok temple yaptık diye bence. O kadar kilise yaptık ki halk nefret etmeye başladı bizden. Niye parayı oraya harcıyorsun falan falan diye sövmeye başladı bize. Bence. Şu anda mesela altyapı yapıyoruz. Bir tane saray yapacağım. Kütahya'ya. Bu ne? Ateş çıktı. 200 paramız olunca ödeyeceğim. Hatta 100 borç alayım. Direkt geri 100 ödeyeyim. Yoksa fokus gidecek. Nasıl alıyorduk? Aldım 100. Ödedim. Sonra 100 para gelsin bize. Bunu azıcık azaltabiliriz. 10'da tutalım. Bunu sıfırlarız. Aa, şimdi artmaya bir saniye. Dur, artmaya başladı o şimdi. Böyle yaparsam. Dur, hala artıyor. Hala artıyor. Dur, borcu bir sıfırlayayım. Dur, para lazım. Para lazım ama. Öf. Al, azalttım.
Bak artmaya başladı. 15 oldu. Şu borcu ödeyelim. Ödedim. Bu niye artıyor? Çok mu altyapı yaptık? İptal ettim. Hala artıyor. Biraz sıkıntımız var. Bir dakika. Halk ne istiyor? Ha, düşük orduymuş. Az ordumuz varmış. Üretiriz. Ya siz böyle yaparsanız olmaz ki. Siz böyle yaparsanız üretemeyiz. Hala artıyor. Low army building upkeep. Orduyu arttır diyor. Daha çok çok hızlı artıyor biliyor musun? Bunu yapalım. Hadi geldi ordu geldi. Vallahi geldi. Oğlum artma. <laughs> Hala artıyor. Tamam bir şey yap. Öf, ordu oluşturmamızı istiyor halk hala. İnsan yok insan, gel orduya katıl o zaman. Artıyor. Vallahi artıyor. Hadi al al ordu koydum işte. Hala neyden etkileniyor bu? Training camp falan yapayım. Abicim azalsana. Oo, hala artıyor. Siz ne istiyorsunuz? Orduyu ne kadar arttırayım? Ne kadar arttırayım orduyu? 15 ordu koydum. 9 da az önce bak 9'du. Tamam o isyan çıkacak. Biz bir daha deneyelim. Başından ordu yapmaya başlayacağım. Şöyle bunu local police force yapıyoruz. Ve direkt ordu basıyoruz. Evet. Building upkeep diye bir şeyden şikayet ediyorlardı. Vergi ay şey kurduğumuz şeylerle ilgili. Sanırım çok şey kuruyoruz. Hangisi halkın iyiliğine? Halkın iyiliğine bir şey kurayım. Bu değil. Hayır, alakası yok bunun. Resistance başka bir şey. Yapayım bakayım bundan. Yeni kılıç geldi. Sonra buradan hareme değil. Hareme gitmeyelim. Neye gidelim? Buna gidelim. Gelir artıyor. Gidilen bir şey değil de. Bizans'la şu an savaşmayacağım. Ordu gelsin. Reformu nasıl yapıyoruz ya? Bir daha bakayım. 2000 para lazım evet. Ha tamam, 2000 para lazımmış sadece. Zaten 522 var şu an. Bu neden? Bizans'la sabotaj yapıyorum o zaman. Yaptım. Sınıra koyalım şunları. Sonra bunları yapalım. Artmasın bir daha lütfen. Tamam hocam, bu paranın 2000 olmasını bekleyeceğiz. Reform yapalım. Reform yapınca halkın iyiliği nedir? Ya da bunu yapalım ya. Bilemedim. Alttan başlayalım bu sefer. Biraz paramız kalsın. Corruption'ı azaltırız gelirse. Şimdi hocam al sana ordu. Al sana istediğin ordu. Niye burada 9 yazıyor? Bunları eğitelim şimdi de çok küçük bir alan burası. Burada eğitelim bunları. Sonra buradan buraya gidelim. Bazılarıyla bir şeyler yapabiliyor muyuz? Trade trade. Bizim ekonomimizi güzelleştiren belki. Bu ne? Invasion. Bilemedim. Tamam, ekonomi şu an iyi gidiyormuş. Şu Palace'tan bir tane yapacağız sadece. Bundan yapalım böyle. Altyapıyı çok yapmışız. Halk nefret etti. Vergiyi arttırabilirim biraz bence. Ya da buradan advisor atarız. Halkın iyiliğine bir advisor. Ya da para getiren advisor. Var mı para getiren? Bu var. Niye bizim gelirimiz az bu kadar? Ordu, ha ordu eğitiyoruz çünkü. Tamam, bu eğitim yeter. Şimdi Bizans'la savaşma şeyine gidelim. Evet, devam ediyoruz. Halk neyi seviyor acaba? Dini değiştirebiliyoruz. Değiştirmeyeceğim. İyi aslında. Bu ne? Açlık mı? Neden? Allah Allah. Peki. Bize ordu lazım. Şu army şeysini azaltabiliriz azıcık. Çok ordumuz var ya. Bir para geliri artsın. Dur. Bir dakika, onu azalttığımız gibi halk isyan etmeye başladı. Aa, isyan durdu şu an. Bunlarla alakalı olabilir. Ama gelirimiz azaldı. Zaten savaşa gireceğiz. Biraz anladım. Siz dördünüz geçin şöyle.
Diğer ikisi böyle geçebiliyor mu? Aynen. Siz de şöyle geçin. Sizler de böyle. Bizans'la savaşacağız. Bizans'ın müttefiği yok. Çok da askeri yok. O yüzden alırız diye düşünüyorum. Bunları azaltmayacağım. Para gelirini arttıran şeyler yapacağım. Onu düş. Bu bitmek üzereymiş. Bitince geliri artacak bu arada. Şu isyan artarsa çok kötü. Şimdi Bizans'a saldıracağız. Hadi bakalım yallah. Declare var. Saldırdık abi. Girin. Girin girin girin. İzmir'e de girin. Konstantinopol'e direkt girebilir miyiz? Bakayım. Konstantinopol'e giriyoruz. Aa hayır, ordumuz çok azalıyor. Dur dur dur. Dur lan, dur dur lan. Dur lan, ittirme ittirme. Ordu kalmadı. Ordu kalmadı. Öyle bir ittirdi ki. Biz kılıçta niye o kadar eksiyiz? Ha, o kadar ordu öldü çünkü. Tamam, Bulgaristan'la müttefik olmaya gideceğiz. Sonra ne yapacağız? Burada asker azaltacağız. Kılıç üretimi günde 150 olduğu için bir süre sonra kapanacak bu fark. Bir de bir süre saldırmayacağız. Saldırma! Dur dur şu operasyonu. Ordu kalmadı lan. Siz ikiniz gidin şöyle. Tamam, o oraya giderse girerim direkt buraya. Aynen. Kendine paket attı yanlışlıkla. Kal orada. Kal orada. Kal orada. Kal lan orada. Siz gidin şöyle. İsyan yok hala. Üretelim bundan iki tane. Yalnız üretim eksiği artıyor ha. Neden? Ne yapalım? Stabilite artsın. Sonra bunu yapalım. Kılıç aldık biraz da hiç geçecek bir şey değil. Öldü adam. Bir minik bir atak yaptı diye öldü. Ben buna paket atabilirim bir şekilde. Atamadım. Gitti. Geçin aynı orduya. Zaten geçmişsiniz. Siz dördünüz kalın böyle. Umarım Antalya'ya kimse girmez şu an. Ha. Abim ne oluyor? Dur bunu yapalım. Para azalıyor ama. Biz şu savaşı baştan yapalım. Tamam, şu an isyan yok. Bunlar kalsın böyle. Üretimi durdur. Training camp yaparız. Bunu yapıyormuşuz. Gelirimiz azalıyor. Corruption yok. Bunu yapalım. Peasant strike yememek için. Sonra buradan nereye gideceğim? Fight with Bizans'a gitmeyeceğim. Buradan aşağı gideceğim. Sonra bu. Üretim artsın, üretim. Bu. Tamam, asker üretelim azıcık. Biz bu geliri nasıl arttıracağız ya? O kadar temple var hatta. Limited Ha, azaltan buymuş. Bunu biraz daha alabiliriz bu arada. Bence. Ama borç almamız gerekir şu an. Temple yapmaya biraz devam edelim biz. Geliri arttırıyor. Yani. Bunu yapmak ne kadar hızlı uzun sürüyor, bir saniye. Hemen bakayım şuna. Oo, çok yavaş, tamam. Yapmayacağım şimdi. Hocam gelirimiz artsın bizim biraz. Daha reform yapacağız. Buradan aşağı, sonra buna gideriz. Aynen. Aa, artıya geçtik kaynaklardan. Altyapı yapalım, üretimimiz artsın. Bu bir eksiye geçiyor, bir artıya geçiyor ya. Bu niye değişip duruyor böyle? Bunu mu yapalım? Bunu yapalım. Tamam, bunu bitirdik. Buradan gidelim böyle. İsyan yok hala. Ama para lazım. Parayı da hiç değiştirmiyor ya Temple. Yapıyoruz o kadar. Bunu yapalım. Bak yaptık o kadar. Şimdi fight Bizans'a gidelim. Eğitelim askerleri. Paramız eksiye geçsin çok. Geçmesin. Corruption oluyor eksiye geçince. Geçme. Geçme. Geçme eksiye ya işte. Al geçti. Corruption gelecek değil mi? 0.17 ama. Hani eksi dediğim. Bir tane borç alacağım. Bizans'la savaşıp ama Bulgaristan'ı bekleyeceğiz. Kılıç üretimimiz tavan mı? Baya fazla.
Tamam, bu 5'i aşağıyı savunacak. Aynen böyle. Siz de ana cepheye gidersiniz. Bunların savunması fazla olsun. Bu zaten burada. Manpower'ımız var bu arada. Şunu azaltabilirsek iyi olur. Ama 450 para lazım onun için. Yavaş lan. Ha, altyapı yapıyoruz. Altyapı işe yarıyor olması lazım biraz. Çünkü kaynağımız artıyor ya, kaynak alıyorlar. Bulgaristan'la müttefik olacağız. Sonra Konstantiniye. Aynen. Ekranda ne çıktığını okumadım. Tamam, Bizans'tan sonra Bulgaristan'a gideceğim direkt. Bizans odağı bitti. Bulgaristan. Manpower'ımız var bu sefer. Bir de ne yapalım? Şuradaki altyapıyı iyileştirelim. Şuradakini. Bir de nerede kaynak var? Burada var. Başka? Ankara'da var bir de, evet. Bir de burada bu. Bu beşi iyileşsin. Ne zaman saldıracağım? Gidiyor mu? Gitmiyor, tamam. Bulgaristan şeyine gidelim, ondan sonra saldırırız. Kaydedeyim oyunu. Evet, paramız artıyor. Şunu sıfırlayalım. Artışı da daha artsın demek istiyorum. 450 para olunca orduya alımı sınırlandıracağım biraz. Çünkü paramızı azaltıyor baya. Bakayım Bulgaristan gelecek mi? Bu arada arttırabiliriz asker üretimini. 19 asker az olabilir. Tamam, köylüler hala isyan etmedi. Altyapıya devam edelim. Demir olan yerleri fulllemek istiyorum ben. Bayağı demir alırlar bizden sonra. Biz kimseden demir alıyor muyuz? İptal et abi. Fabrikamız artsın. Evet, Bulgaristan. Bulgaristan saldıracak mı? Ha, ben bunları eğitmemişim. Öf. Bulgaristan'la müttefik olduk, tamam. Zamanımız var. Bunu yapalım. Bulgaristan'la müttefiyiz. Ben saldırınca saldıracak demek oluyor bu. Biraz bekleyebiliriz o yüzden. Training camp yapacaktık işte bunun yerine. Daha iyi olurdu. Tamam, isyan hala yok. Ne yapabiliriz? Slave ne işe yarıyor? Köleler ne işe yarıyor? Satın mı alıyorlar köleleri? Ama ne işe yarıyor? Hadi bir tane bunu yapmayalım, çok vergi alır. Ne yapalım o zaman? Temple yapalım gene. Temple olmayan şehir kalmamış zaten. Bunlar eğitilsin, girerim savaşa. Hepsi ikinci seviye olduğunda girerim. Bulgaristan'la beraber yok ederiz Bizans'ı. Bir an bir şey oluyor sandım bize. Onlar sayesinde İstanbul'a gireceğiz şimdi. Oldu mu bunlar ikinci seviye? Çok az kaldı. Hadi. Hepsi olsun, öyle girerim. Aa, 450. Gelirimiz çok arttı bu arada. Demir olan yeri evet. Güzel yönettim. Tamam, şu anda bunu şey yapmama gerek yok. Paramız iyi artıyor. Demir olan yerlerin şeyi fullleyeceğim. Altyapıyı. Bizden demir alıyorlar ya. Daha çok alsınlar. Altyapı gelen parayı bayağı arttırdı. Reform yapabiliyorum sanırım şu an. 500 mü lazımdı, 2000 mi? 2000 lazımmış. Şu an olmaz. Bunlar ikinci seviye oldu. Saldıracağım şimdi. Şurada 4 tane asker geldi yeni, onları eğitelim. Evet, bunu da yaptık. Bundan sonra bunu yapacağız ve Bizans'a saldıracağız. Müttefikleri de çağır tabii ki. Yalnız burada bir asker var. Ben şuraya götüreyim 2 tane daha. Dur ya, 3 asker buraya yeter. Bunlar eşit dağıtmamış. Düzgün dağıtmamış yani. Mantıklı dağıtmamış. Dur, siz oraya değil, yanlış yaptım. Siz buraya. Siz üçünüz buraya. Evet. Böyle. Tamam, şimdi oldu. Gittiniz mi? Gittiniz, ben başlatabilirim savaşı. Açtım hocam savaşı. Çağırmayı unuttum.
Adamı çağırmayı unuttum savaşa. İzmit'i alalım önce. Kaynak falan vardır. Sonra İzmir'i alacağız. Asker kaybetmesek daha iyi. Hocam, Bulgaristan gelmedi şu an savaşa. İzmir'i de alalım. Dikkatli şekilde. Şurayı alabilir miyiz? Alamayız. Tam saldırma. Kılıcımız daha çok var. Bunu yapalım. Tamam, İzmir'e girdik. İlerisine de girebiliriz. Aynen. Tamam, İzmir'deki askerleri o zaman aşağı göndereceğim. Aşağıdaki yerleri alınca hepsini yukarı göndereceğim. Buraya girer miyiz? Girdik. Tamam, İstanbul'a girmek zor tabii. Ben direkt girmeye çalıştım. Bunlar ikinci seviye oldu bu arada. Çok az kaldı yani. Hadi. Ne oluyor? Ne ol? Yavaş lan. Tamam, siz gidin ana cepheye. Sizin de burayı almanızı istiyorum. Bence alırlar. Alın Rodos'u. Rodos'u aldık. Diğerini alamadık. Yine de iyi gidiyoruz. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Başka kimseyle savaşta mıyız? Hayır. Bulgaristan gelmeyi düşünüyor mu? Hala düşünmüyor. Şu orduları böyle götüreceğim. Tamam, evet, çok saldırınca attrition yiyoruz. İstanbul'a girmeyi ben nasıl deneyeceğim ki? Naval Invasion yapmayı deneyeyim bakayım. Ne lazım onun için? Yapamıyor muyum? Niye gitmiyorlar? Bir şey mi üretmem lazım? Bir tane dockyard yapalım. Bir de şurayı alırsak iyi olur. Aldık aldık. Tamam. Buraya giremiyoruz oradan. O zaman hocam siz de ana cepheye. Onlar niye azaldı? Ha, tamam, sıkıntı yok. Siz de ana cepheye geçebilirsiniz o zaman. Sonra biz buradan buna gidelim. Naval Dockyard ekleyen bir şey varmış zaten. Bunu yapmayacağım. Gelirimiz bayağı artmış ve 1000 paramız olmuş. İzmit'teki altyapıyı arttıralım ki saldırımız güçlensin. Sonra buradan gemi. Aynen, gemi araştıracağız. Destroyer 1286. Onlardan üretip Bizans'a çıkarma atacağız. Çünkü İstanbul'a direkt girmeyi denersek çok asker kaybediyoruz. Deneyim hatta. Kaybetmeden girdik. Çok değişik oldu şu an. Peki o zaman siz girin yapabiliyorsanız. Niye bana söylemediniz böyle bir şeyi? Yapabiliyorsanız. Girin. Girin abi Bizans'a. Ben sanırım yetersiz asker de saldırmışım geçen. Bana öyle dediler, ben demedim. Bizans'ı alıyoruz şu an. İstanbul'un altyapısını güçlendir. Aynen. Burayı da burayı da. Kaynak olan yeri güçlendirince paramız artıyor. Hocam siz girin girin girin. Ne kadar kaybettik toplam? Bulgar bu arada gelmeye hiç niyetli değil. Bizans bizden çok kaybetmiş. O bize önemli. Hocam siz Selanik'e girin. Bizans'la biri daha savaşıyor sanırım. Evet, Yunanistan. Önce biz gireceğiz. Aa, Bulgarlar savaşa girmeye hazırlanıyor. Geç kaldın kanka. Siz Skopje'ye girin. Şu atak şeyini genişleteyim. Sıkıntı yok değil mi? Doğuda yok. Bu ki beyaz olan kim? Aa, yeni imparatorluk kurulmuş. Bizden habersiz ha. İsyan hala yok, iyi gidiyoruz. Skopje'ye girersek bence düşer. Düştü mü? Düştü. Bizans'ı düşürdük lan. İstanbul'u aldık. 1300 kaçta bilmiyorum. 1300 bir şey de İstanbul'u ele geçirdik. Burayı alırım hocam. Burayı da alırım Yunanistan'a girmek için. Aynen. Aa, orayı ben istiyorum. Orayı da istiyorum. Var biliyor musun? Biliyor musun? Onlar lazım bana ya. O zaman toprak vermeyeceğiz bu gidişle. Vallahi. Ver bana. Aynen.
Üf. Osmanlı topraklarına bakın. Girdik şu an Arnavutluğa kadar. Şimdi ne yapacağız? Tüm paramızla her yeri core yapacağız ki nüfusumuz artsın. Böyle. Tüm paramızı harcadık şu an. Ama gelirimiz zaten çok yüksek. Ve müttefiğimiz de var. İç savaş çıkarsa müttefiğimiz hazır. Biraz bekleyebiliriz. İstanbul'u Konstantiniye yapacağız. Başkent yapacağız bir de. İstanbul'u fethettik be. Sırada bence Kilikyalılar var. Ama Kilikyalılar için benim bunları da almam gerekiyor. Osmanlı'yı nasıl kuruyorduk? Hangi topraklar lazım? Dur bunu yapalım. Abi Kilikya'yı ben nasıl alacağım? Economic pressure atalım biz şunlara. Ve şunlara devam edelim. Core nüfusumuz artsın abi. Core nüfusumuz önemli. İç savaş falan çıkmasın diye. Bir de kaynak olan yerin altyapısını arttırıyoruz tabii ki. Bulgaristan'a yapacaktım yanlışlıkla. Hocam neresi olabilir? Anadolu'da daha çok çıkıyormuş valla. Burası olur. Bir arttırıyor, olmaz. Çok fazla. Çok gereksiz. Bu olur. Bu olur. Alırlar bizden. Sonra biz buradan devam edelim. Manpower'ımız düşmüş bayağı çünkü core nüfusumuz daha artmadı. Şimdi artacak. Bunların bitmesini bekleyeceğiz sanırım. Ne oluyor burada? Aa, Memlükler de savaşa girdi bu. Ve Kilikya Justify'ı var. O Kilikya'yı alsın, ben de bunu alayım. Nasıl taktik? Ne oldu? Aa, Destroyer. Aynen, sonunda gemi üretiyoruz. Hatta 1300'ü de araştıralım. Gemi de lazım bize. Bu arada değişik bir şekilde Osman Gazi hala başta. Çok sorgulamamak lazım. Sonra Giresun'da yapalım. İsyan mı? Nerede? Hangisi o? Burada Police Force uygula. Düşüyor evet. Konstantiniye'de de aynısını yap. Burada da. Bizans'ın kendisinde yap direkt. Aynen. İşe yarıyor çünkü. Ama manpower'ımız düşüyor işte. Evet. Konstantiniye yaptık. Adın yapmadık. Yapmadık. Evet. Burada çok şey var. Bayağı bir bayağı bayağı bayağı. Bizans İmparatorluğu olabiliyoruz. Osmanlı olacağız tabii ki. İstanbul yapacağız Konstantinopol'ün adını şimdi. Sonra burada bayağı bir saldırma fokusları var. Bu aşağıdakine gideceğiz önce. Gelirimiz iyi bu arada. Altyapı çalışmaları güzel sonuç verdi. Bizim şu an gemimiz var mı? Yok. Peki normal bir gelişmiş ülkenin kaç gemisi var? O 55. 55 gemi diyorsun. Aa bak. Bak core nüfusumuz arttı, nasıl şey arttı ama. Yakında reform yapabiliriz. İlk önce buradan adam ekleyelim. Bir dakika, Trabzon'u kimse savunuyor mu? Ben saldırırım Trabzon'a. Boş boş durmak yerine. Orduyu bir baştan diğer başa alıyorum ama sıkıntı olmaz. Ama Trabzon'a saldırmadan önce videoyu burada bitiriyorum. Aşağıda tüm desteklerinizi bekliyorum. Önceki videoya oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Zaten koymuştum videonun içerisinde. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.